Yukarıda verilen A ve B kutularının her ikisinde sadece sarı ve mavi renkli özdeş boncuklar bulunmakta. O zaman şuraya yazdım. A kutusunda sarı mavi, sarı mavi diye yazdım. A kutusuna rastgele seçilen bir boncuğun sarı renkli olma olasılığı, B kutusuna rastgele seçilen bir boncuğun mavi renkli olması eşittir. O zaman buradaki sarı ile buradaki mavi olasılığı neymiş? Birbirine eşitmiş. B kutusundan rastgele alınan bir boncuğun sarı renkli olma olasılığı. Sarı renkli olma olasılığı üç bölü dört ise o zaman mavi gelme ihtimali nedir? bir bölü dörttür. Mavi ile sarı gelme olasılığı eşittir. O zaman burada sarı gelme ihtimali bir bölü dört. Mavi gelme ihtimali nedir? üç bölü dörttür. Devam edelim. A kutusundaki sarı renkli boncuk sayısı on altı. Sarı renkli boncuk sayısı on altı ise on altı kat büyümüş. Bu da on altı kat büyüyecek. O zaman toplam altmış dört top var. Burada altmış dört top olursa maviler üç çarpı on altıdan kırk sekiz. Maviler o zaman kırk sekiz. Burada diyor ki A kutusundaki sarı renkli boncuk sayısı on altı ve her iki kutuda eşit sayıda mavi var. O zaman burada mavi kırk sekiz ise buradaki mavi de kırk sekizdi. Burada mavi olma ihtimali neydi? bir bölü dörttü. O zaman kırk sekiz mavi varsa dört çarpı kırk sekiz toplam yüz doksan iki tane top var. B kutusu için tabi. Cevabımız da olacak C seçeneği.